Her şeyi özetleyen bir manzara. Bakın işte şehitlerimizin kanıyla sulanan şanlı Türk bayrağımız ve hemen arkasında Pakistan, Azerbaycan bayraklarımız ve burada işte Azerbaycanlı kardeşlerimiz şu an büyük bir sevinç, coşku yaşıyorlar.
Türk xalqımızın gözü aydın olsun. Təbrik edirəm. Allah prezidentimizə can sağlığı.
Böyük sevinç ola bilməz, çox sevincliyik. Paşinyan nə oldu bə?
Evet, şöyle şöyle ilerliyoruz. Tabii herkesin Paşinyan'a bir mesajı var. Ne oldu diyorlar. Ne oldu diyorlar. İşte Azerbaycanlılar büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk, büyük bir kutlama. Şöyle Ömer, Ömer gel buraya, gel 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 gel. Evet. Gözünüz aydın, gözünüz aydın.
Aydın, gözünüz aydın. Şükür Allaha. Allah prezidentimizin canına can sağlığı versin, ordumuzu saxlasın, hamınızı qorusun.
Qarabağ bizimdir.
Bizimdir. Tabii sis bombaları. Bakın oynayanlar. Oynayanları gösterelim. Şöyle bakın Kafkas dansları. Şu an Kafkas danslarıyla adeta kendilerinden geçen Azerbaycanları görüyorsunuz. Bu mutluluk, bu gurur Azerbaycanların. Bu gurur, bu gurur Azerbaycan devletinin, Azerbaycan ordusunun. Ne diyorduk? Eşq olsun Azerbaycan. Eşq olsun Azerbaycan ordusu. Eşq olsun Türk dünyası. Bakın işte manzara. İşte manzara bu. Bakın manzara bu. Manzara bu. Türk bayrakları, Azerbaycan bayraklarıyla yürüyen binlerce kişi, binlerce kişi, binlerce kişi yürüyüş yapıyor şu an. Ve Azerbaycan'da büyük bir bayram var. Ve bu kutlamalar aslında gece saatlerinde başladı. Gece 02 sıralarında Paşinyan'ın sosyal medya hesabı üzerinden yapmış olduğu paylaşım sonrası binlerce kişi sokaklara döküldü ve kutlamalar gece başladı. İşte bakın kortej ve kortejin güzelliğini görüyorsunuz. İşte burası Azerbaycan. İşte burası Karabağ 30 yıl sonra fetheden işte o aslanların yurdu Azerbaycan ve Azerbaycan'da coşku büyük. Azerbaycan'da bakın Gence Meydanı. Gence Meydanı hemen yan tarafta ve Ermenileri darmadağın eden o askerlerin aileleri, o askerlerin yakınları şu an meydanda kutlama yapmak üzere toplanıyorlar. Bu coşkuyu tabii evet şöyle göstermek istiyorum. Ömer hızlıca şey yap bakın. Şu an tam zirveye çıkmış durumda sevinç. Coşku tam zirve yapmış durumda.